Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Şimdi abi hemen eğlenceye basıyorum arkadaşlar. Eşleştiriliyor diyor arkadaşlar. Size sık sık bakmıyor olabilirim. Ee, bu P U B G Mobile'ın birinci bölümü arkadaşlar. Ee, ilk önce bir oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Çok yüklendi daha. Çok yüklendi. Evet arkadaşlar, ekranımız geliyor. Ee, şimdi abi taarruz oynayayım falan dedim. Geri dedim, boş ver dedim.
Team match, let's go.
Taarruzu sonra oynansın dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir gidiyorum. Üçüncü seviye kaskı takayım dedim. Ve adam. Abi Keko'ya bak. Keko'ya bak. Abi çok yaralı bir haldeyim. Tek atacak halim yok arkadaşlar. Bu arada. Abi şurada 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 şurada. Hadi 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 hadi. Abi bu takım bari kill vermeyek. Anasını. Hadi hadi hadi. Abi ya üf, öldüm abi. Abi sizi öldüreceğim oğlum, sizi öldüreceğim. Evet abi, gidiyorum. Gidiyorum. Sana doğru görüyorsun. Ona doğru. Adam abi biraz mı çıktı? Adamın abi interneti mi kastı ne? Çünkü çok mutlu. Abi şunlara. Şuradan bir gidebilir miyim? Hoş. Bunun devamı var. Dur. Abi her taraf adam kaynıyor. Abi durun bir dakika. Tek yedi. Bunlarda kar varmış. Of, vuruyordum. Abi öldürdüm ama şu adam da beni öldüreyim. O adamı öldüreceğim abi. O adamı öldüreceğim. Son fermanını yazacağım o adamın. Ya. Şuna bak. Yere atı baskı. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamı gelmesi istiyorsanız daha fazlası like atıp abone olmayı unutmayın. Derken adam gördüm. Burası katliam olacak dedim. Abi daha adam var. Daha adam var. Oğlum siz nesiniz lan? Bomba attı şu Keko.
Abi sen neysin? Sen of. Oğlum bu beni nasıl kafadan alıyor ya?
Killing spree for
Beni tek alıyor. Beni tek. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Abi orada adam yatmış bekliyor beni ya. altı x'im altı x'im de yok. Var ama ben kullanmıyorum. Niye? Canım istemiyor arkadaşlar. Canım istemiyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Seksekler. <laughs> Arkadaşlar bunlar o tarafta. Ben de şöyle bir akıllılık yapıp şuradan gideceğim.
killing spree for the blue team!
Abi koş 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 koş. Acil kill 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 kill. Arkadaşlar bu arada killerimi yükseltmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum yani. Ha, şunlar buradaydı. Oğlum sen neysin ya? Gelmiş beni öldürdü ya. Arkadaşlar gidiyorum. Sen neysin lan? Keko. Yere atayım de.
The blue team is about to win!
Yemezler onu. Oğlum sen Uzuli miydin? He, bu Uzuli'ydi. Hep beni alan arkadaşlar. Onu aldım sonunda çok şükür. Görün. Şimdi bu benim şarjörüm bitti sanacak. Üstüme puslayacak. Abi bitti. Pusluyor mu? Can yedi, can yedi, can yedi. Oha. Orada adamlar var. Geliyorum. Of, az kalsın ölüyordum. Ve arkadaşlar zaferle ayrılıyoruz. Team Victory. Oğlum sen neysin lan? Evet arkadaşlar. Oha. Bunun M V P şeyine bak. Vay vay canına. What the fuck? Vay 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 vay. What the fuck is it? Neyse arkadaşlar fazla uzatmayalım. Lütfen. Evet arkadaşlar. sekiz leşim var. Bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Telefonunuz varsa, gigabyte'ınız varsa siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu P U B G'yi çok seviyorum arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar zurnanın zırt dediği yere geldik. Taarruz. Arkadaşlar mühimmatım böyle bu arada. Abi bu maçta kar alamadım ya. Çok değişik bir maç arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir düzenleme yapayım dedim. Abi kayıt devam ediyor değil mi? Heh. Evet arkadaşlar. Oyun çöktü. Heh. Arkadaşlar ekranımız geldi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Heh. Yetişmişim abi.
Team match, let's go.
Abi ben şöyle bir gitmek istiyorum. Bomba denemeleri falan. Oha! Oha! Abi oradalar, oradalar. Tamam. Yerlerini biliyorum. Birinin yanındalar. Sik sik gel. Sik sik. Abi bunlar ne ya? Abi! Abi adamda Groza var ya. Hocam haksızlık gibi bir şey ya. Dur şuraya yapayım. Heh.
Killing spree for the red team.
Abi bu Groza da çok oluyor ya. Vallahi. Arkadaşlar bu arada gözüm kaşındığı için çok özür dilerim. Ee, bilmediğim bir sebepten dolayı kaşınıyordu. Abi yukarımda adam var. Bak size ne dedim. Abi adam beni neyle öldürüyor ya? Çok şikayet edeceğim ha. Arkadaşlar bu oyun çok kötü. Bayağı vazgeçtim. Abi şu, şu, oğlum bana ne bana ne. Dur buradan gelecekler kesin. Grozalı sekiz. Vay. Burada var mı lan? Şu taraftan yürüyorlar. Abi bu Grozalı'yı öldüreceğim abi. Oğlum sen göreceksin oğlum Grozalı. Sen göreceksin. Gelin gelin gelin. Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bunda D P varmış. Bomba görüyorum.
Sen misin lan o Grozalı?
The red team is in the lead.
Vallahi de gibi. Şuraya bir ben bakayım. Abi ya! Grozalı şerif. Neyse abi. Abi çok sıkıntılı bir yere dolaşıyormuş gibiyim. Oh. Seksi. Bunun arkasında adam vardı. Bunun arkasında Allah! O adam oradan geliyor, adam da oradan geleyim. İyi, iyi. Mantığa bak. Derken adam gördüm sanki. Of, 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 of. Şuradan atlayabilir miyim? Atladım. Arkadaşlar şimdi bu Kiko, Kiko, Kiko buradan mı doğacaklar ne? Durun. Doğ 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 doğ. Savaş var. Savaş var. Senin ölürüm Grozalı. Grozalı.
Killing spree for the red team.
Grozalı. Grozalı. Aha bir Grozalı daha. Gel oğlum. Abi adam bana tek atıyor ya.
The red team is heading to a perfect win.
Üf, abi şu Groza'yı daha açamadım ya. Ev alanının tam son seviyesinde ya neredeyse. Şu daha çatışma var diye. Geldim hocam. Gördüm oğlum Grozalı ya. Oğlum burada ne çok Grozalı var ya. O adam ölüyor diyor ki al sen şu Groza'yı git şunları öldür diyor. O adama mermi falan atıyor. Bu arada ölebilirsin.
The blue team is unstoppable.
Abi defa tabii ki ya. Diyecek hiçbir şeyim yok. Ne diyeyim? Ne diyeyim abi?
Ne diyeyim abi? Ne diyeyim? Oğlum bu kadın ya. Boş işler uğraşıyor. Da kadın. Şimdi arkadaşlar şunu alayım. Hmm, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.